Ağrın mı var oğlum? Birini çağırayım mı?
Yok baba.
Uyuyorsun sanıyordum.
Annemi düşünüyordum. Bir de bana söylediğin yalanı düşünüyordum baba. Biliyor musun, her gece yatmadan önce o alkolik adamı düşünürdüm ben. Ve inan bana nefret ederdim o adamdan. Sokakta yürürken adamların yüzüne bakardım dik dik. Sen mi aldın annemi benden diye. Ama hasta olmasam gerçeği bana hiçbir zaman söylemeyecektin değil mi baba?
Ama oğlum, olayın kendisi o kadar saçmaydı ki. Bir gün evden çıktı ve bir daha geri dönmedi annen. Ben de bu saçmalığa bir mana yükleyeyim istedim. Sırf seni alkolden uzak tutabilmek için.
Ve yalan söyledin bana baba. Ben de yalandan bu kadar nefret ederken.
Oğlum, tek başına çocuk büyütmek o kadar zor ki. Çok zor. Bir yandan hata yapmamaya çalışıyorsun. Bir tarafta ödün kopuyor korkudan. E tabii insan bu kadar korkarken böyle hatalar yapıyor. Yalan bile söyleyebiliyor.
Korkudan ya. Bazen insan çok baskı altında kalınca da yalan söylüyor baba. Neyse ben şimdi uyuyayım.
Canım, iyi misin bir tanem?
İyiyim hayatım. Hem de hiç olmadığım kadar çok iyiyim.
Hadi ya. Yani bu şahane bir şey tabii de. Acil çağırınca sana bir şey oldu sandım. İki elim kandaydı. Koştum geldim. Doktorum ya ben. Ameliyat falan.
Hastaya ne oldu peki?
Hangi hasta?
Ameliyat ettiğin hasta aşkım.
Ha yaşıyor, merak etme.
Ha iyi bari. Yani sonuçta birinin ölümüne sebep olmak istemeyiz. Burada kavuşup sarılacağız derken.
Sen merak etme.
Hocam saygılar.
O iş bende.
Kahramanımsın sen benim.
Canımsın.
Uzo. Buyurun hocam.
Canım.
Şunun bitmeyeni olabilir mi acaba? Ha? Bitmeyen çay. Öyle bir şey icat edebilir miyiz?
Hocam sizin için aslında semaveri hep açık bırakıyorum ama.
Ne yaptın motoru? Park ettin mi? Aynı yere park etseydin.
Hocam park etmedim ki. Gerek kalmadı.
Ne oldu?
Yerimden bile kıpırdatamadım. Motosiklet demeye dilim varmıyor.
Binemedin.
Yok, bindim. Bindim ama derhal indim. Maazallah Aysel hemşiremi düşürürüm falan. Motosiklet motosiklet değil. Azman gulyabani. Hocam deminki hasta 1 numaralı odadaymış. Bu da dosyası. Buyurun. Saygılar hocam.
Çay.
Hemen hocam.
Bitmeyeninden ha.
Hemen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.